Sahne ayarlarını yaptıktan sonra render işlemleri için burada in canvas özelliğini e, aktif edebiliriz. Bu e, canvas içerisinde, yani bu çalışma ekranı içerisinde bir e, render işlemi yapıyor. Bu ön izleme olarak adlandırabilirsiniz. Tabii makinenizin durumuna göre. Ben burada eğer parçayı hareket ettirirsem bu işlem tekrar olacak. Bakınız burada e, canvas içerisinde e, render kalitelerini gösteriyor. E, burada daha ileriye almak suretiyle final render gibi işlemleri yapabilirsiniz. Bu bilgisayarınızın konfigürasyonuna göre süre uzayacaktır ve kalitesi buna göre değişkenlik gösterecektir. Buradan stop yapıyorum ve e, canvas içerisindeki render kalitesine buradan e, ayarlayabiliriz. Ne kadar kalitede olacak? E, hızlı mı olsun e, yoksa yüksek kaliteli mi olsun? Bu ayarı gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer ki şurada e, Capture Image butonuna basacak olursanız bu görüntüyü doğrudan imaj olarak kaydetme şansına sahipsiniz. Bu parçayı bakınız burada render butonunu kullanarak render işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz ama bende off gözüküyor şu anda. Çünkü bu parça e, daha önce renderlanmış bir parça. Bakalım başka bir tane boş bir parça üzerinde deneyelim. Hemen render sahnesine geliyorum ve burada doğrudan bakınız render penceresine ulaşıyorum. Bu render penceresine ulaştıktan sonra e, birkaç tane kalite bölümü var. Burada web kalitesinde mi olsun, daha düşük piksellerde ya da mobil uygulama kalitesinde mi olsun, yazdırma kalitesinde mi olsun, bunları seçebiliriz ya da custom kısmından istediğimiz bir görüntü kalitesini seçebiliyoruz. Burada ne tür bir çözünürlüğe sahip olacak, ekran ölçüsü ne kadar olacak, bunu ayarlayabiliyoruz. İki türlü seçeneğimiz var. Cloud Render, Local Render. Cloud Render'da bize bir kredi gerekiyor. Kredi ile beraber biz bu işlemi yapabiliriz. Çünkü Autodesk sunucularında bu işlem yapılacak ve bize gönderilecek. Local Render'ı seçecek olursak bilgisayarımızda bu render işlemi yapılacak. Ekran kartımız e, konfigürasyonuna yeterliliğine göre tabii ki bu e, işlem gerçekleşecek. Eğer bilgisayarınızı bu aşamada kilitlemek istemiyorsanız Local Render'la kredi kullanmak suretiyle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada E, render kalitesini de standart ya da final olarak işaretlemeniz mümkün. Bize bir tane kredi gerekiyormuş. Buraya tıkladığımda e, benim ne kadar kredim olduğunu ve ne kadar krediye ihtiyacım olduğunu da burada bana gösterecektir. Render butonuna basarak bu işlemi, artık render işlemini başlatmış olacağım. Diğer sahneye geri dönecek olursak e, işlem tamamlandığında alt tarafta göreceğiniz üzere fotoğraflar gelmiş olacak. E, kalitelerini göreceksiniz ve buradan istediğiniz görüntüye tıkladıktan sonra kaydet butonunu e, işaretlemek suretiyle bu e, nesneyi kayıt edebilirsiniz. Bakın buradan indirebilirsiniz. P N G olabilir, J P G, TIFF gibi birçok formatla yapabilirsiniz ya da e, delete ile beraber silebilirsiniz.
e, bu şekilde resim, imaj e, görüntülerini düzenlememiz mümkün hale geliyor. Evet, bu bölümde de basit bir şekilde sizlere e, Fusion üç yüz altmışta render bölümünü aktarmış olduk.